Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım.
Bir elimize güneşi, bir elimize ayı, verseler de dönmeyiz, hak biliriz davayı. Bir ölür bin diriliriz, kutlu sevda yolunda, göz kırpmayız can veririz, ay yıldızın uğruna.
Bir baksana etrafına, her taraf hain dolu. Kuşatmışlar hep hainler vatanda sağı solu. Sanırlar ki bu millet sahip çıkmaz vatana. Öyle ceza kesilir ki bu vatanı satana. Her gün kan ve gözyaşı oluk oluk akıyor. Gelen her şehit haberi yürekleri yakıyor. Hainlerin sonu yakın, bir gün hepsi yok olur. Bir gün mizan kurulur, tüm hesaplar sorulur. Ceddimizden armağandır bu memleket bizlere. Bir karış toprağını bırakmayız sizlere. Peygamber ocağının askeridir Mehmet'im. Vatan için öldüm ama asla geri dönmedim. Anaların duasıyla yorulmuştur harcımız. Şehitler mertebesinde takılıyor tacımız. Ya Rabbim sen korursun askeri ve polisi. Boynumuzun borcu olsun söküp atma kabisi. İmanımız vardır bizim, Allah için yaşarız. Hainler pusu kursa biz onları aşarız. Allah'ın yardımıyla yeneriz her zorluğu. Başka diyarda var mıdır böyle hain bolluğu? Hainlere bakıyorum hepsi ayrı milletten. İçimizdeki hainlerse hepsi beter illetten. Hain içten olunca kapı kilit tutmuyor. Hileleri bol olsa da artık millet yutmuyor. Kene gibi yapıştınız milletin yakasına. Köpek olsa pislemezdi yal yediği tasına. Namus, şeref, ar ve haya elbet sizde bulunmaz. Bu millet Allah'a kuldur, başkasına kul olmaz. Bir zamanlar hainler gezerdi dağlarda. Hainler şehre indi bu medeni çağlarda. Kurtuluşun bir yolu var, sarılmaktır kitaba. Müslümanca yaşamaktır ve uymaktır hitaba.
Bir ölür bin diriliriz, kutlu sevda yolunda, göz kırpmayız can veririz, ay yıldızın uğruna.